Nurettin Yılmaz. Ben bu arabayı yetmiş ikide aldım. Aldım. İki ay sonra astım bronşit oldum. Öyle kendi işine, aynı hısım akrabaların işini göreyim. Para da kazanamadım. İşte yarın ölsem kefen param da yok. Böyle gidiyorum işte.
Ne iş yapıyorsun bu kamyonla?
İşte. Ya ne yapacağım işte, bu yaptığım işlerine işte hiç, hiç mazot parasına, tanışların işini işi yeri yeri. Zaten para kazanırsa şeyde arabadan belli olur da. He.
Yük, yük mü taşıyorsun?
He. Ya yükle işte tanış, e, milletin eşyasını, odununu, kıldırıcı işlerini götürüyorum. O kadar başka bir şey yok işte. Bir şey de kazanamadık, böyle gidiyor işte. Ya.
Sana niye asker dayı diyorlar?
Ben askerliği çok yaptım. Askeri, askere gitmeden asker, askerlerle cezaevinin yanında da orada. Asker arkadaşıydık. Ona el, askerliğini bitiren elbisesini bağ verip gidiyordu. Hep askere, askere gidene kadar asker elbisesi giydim. Bir de askere gittim. Oradan asker kaldık. İşte başka.
Seviyor musun kamyonunu? Bu kamyonla gezmek hoşuna gidiyor mu?
Ya, ya işte hoşuma gidiyor. Ondan bırakalım işte öyle işte. İşin sonu geldi işte. İşte bırakacağım. Satışta yapamıyor. Maliyeden bir alengirli borçla çıktı.
Devlet kızmıyor mu sana böyle kamyonla şey, trafiğe çıkmana?
Hı, ne? Yok, yok canım. Ne diyeceğim? Muayenem var, her şeyim var.
Her şeyin tam değil mi?
Her şey tamam ha. Ha.
Hiçbir sıkıntısı yok.
Ehliyet var. Ha. Boyası noksanı işte öyle. Gideyim işte. Az araba geleyim mi?
Geliyor abi.
Göremiyorum ben az daha.
Peki kaç yıllık şoförsün? Kaç yıllık ehliyetin var?
Ben mi? Urfa'da aldım elli sekizde. elli sekizde aldım Urfa'da.
Peki şimdiki şoförleri nasıl görüyorsun asker dayı? Arabalar yeni.
Ya o, ara, o arabalar, bile bu arabalar, o, o şoförler bunu koşamazlar ki.
Sen kaç yaşındasın asker dayı?
Koşamazlar. otuz altı doğumluyum.
Peki araç kaç model?
altmış altı.
Peki bu kırk dört senedir aynı kamyona binmek nasıl bir duygu?
Aynı aynı gam yok da işte bir değişemedim de. Yok. Ha, değişemedim. Böyle gideyim. Ha.